Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kilo aldıran besinlerden bahsetmek istiyorum. Evet, kilo vermek isteyen kişiler gibi kilo almak isteyen kişilerin de sayısı oldukça fazla ve ben de sayfamda daha çok kilo vermeye yönelik tarifler paylaştığımı fark ettim. O yüzden danışanlarımın isteği üzerine bugün sizlere nasıl daha kolay kilo alabilirsiniz bunu anlatmak istiyorum. Evet, genellikle hem ofis danışanlarımda hem de online danışanlarımda kilo almak isteyen kişilerde görüyoruz ki aslında gün içerisinde yeterince kalori almıyor, çok sağlıksız ve düzensiz besleniyor ya da açlığını çok düşük kalorili alternatiflerle ufak ufak yiyerek, sık sık ufak ufak yiyerek bastırmaya çalışıyor. Ve gün sonunda bakıyoruz ki aslında vücudu için gerekli olan karbonhidrat, protein ve yağ miktarlarını yeterince tamamlayamamış. O yüzden siz de lütfen kilo almak istiyorsanız ve hızlı sonuç almak istiyorsanız mutlaka bir besin tüketim kayıt formu tutun. Yani gün içerisinde yediklerinizi saatleriyle ve miktarlarıyla beraber yazın ve uyumadan önce bakın, ben bugün ne yemişim, kaç kalori almışım, aldığım kalorinin içerikleri nasıl olmuş. Yani e, örnek veriyorum iki bin kalori aldınız. Bu iki bin kalorinin yüzde kaçı karbonhidrattan, yüzde kaçı proteinden, yüzde kaçı sağlıklı yağlardan gelmiş. Bunun analizini yaparsanız çok daha kısa sürede istediğiniz formu yakalayabilirsiniz. Evet, kilo almak isteyen kişilere hem hızlı kilo artışına yardımcı besinlerden hem de yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Bu kişiler genellikle iştah problemi yaşarlar. Çünkü mide hacmi çok küçük olduğu için hemen yiyip doyarlar. Bu yüzden çok düşük, bu yüzden de yüksek kalorili ancak hacimsel olarak düşük formda gıdalar tüketmeniz gerekiyor. Yani bir kuru yemiş gibi, kuru meyve gibi midede hacimsel olarak çok fazla yer kaplamayan gıdalara ağırlık vermelisiniz. Özellikle ara öğünlerinizde biraz çiğ badem, çiğ fındık, kaju, antep fıstığı, bunun yanı sıra kuru üzüm, hurma, kuru erik, kuru kayısı, incir gibi yüksek kalorili alternatiflere yönelebilirsiniz. Çünkü bunlardan iki üç tane yediğinizde hemen doygunluk hissi olmayacaktır. Çok daha fazla tüketerek çok daha yüksek kaloriler rahatlıkla alabilirsiniz. Evet, diğer bir yöntemimiz ise e, genellikle yüksek kalorili shake tarzında sıvılar tüketmeniz. Çünkü bir yemeğe başladığınızda e, o yemeğin tamamını bitiremeyebilirsiniz. Ancak akşam eve gittiğinizde yapacağınız bir shake'le ya da sabahleyin işe gitmeden önce hazırlayacağınız bir shake'i yanınıza almanız ve bu içeceğinizi gün boyunca yudum yudum içmeniz yine yeterli kalori alımınıza yardımcı olacaktır. Tabii ki de bu içecekleri, smoothie'leri hazırlarken de içerisine bal, kaymak, tahin, pekmez, bebe bisküvisi gibi gıdalardan bol miktarda ekleyebilirsiniz.
Çünkü bizim amacımız hızlı bir kilo artışı olduğu için kaloriyi ne kadar arttırırsak tükettiğimiz gıdaların bizim için o kadar iyi olacaktır. Gün içerisinde meyve tükettiğinizde ise bir tane elma yemek yerine ya da bir tane armut yemek yerine meyvenin suyunu içmeniz de daha hızlı kilo almanıza yardımcı olur. Çünkü bir tane elma yediğinizde muhtemelen tokluk hissi oluşacak ve daha fazla tüketmek istemeyeceksiniz. Ama bir su bardağı meyve suyu tükettiğinizde üç dört porsiyon meyve tüketeceğiniz için daha hızlı kilo artışı olacaktır. Bu nedenle gün içerisinde mutlaka kilo almak isteyen kişilerin bir iki bardak meyve suyu tüketmesi hem kalori alımı açısından hem de vitamin ve mineral alımı açısından oldukça önem taşır. Evet, kilo almak istiyorsanız hiçbir zaman amacımız sadece göbek bölgesinden alınan e, çirkin bir görüntü olmamalı. E, bütün vücudumuzdan sağlıklı bir şekilde e, ideal bir beden yapısına kavuşmalıyız. Bu yüzden sağlıksız gıdaları, paketlenmiş ürünleri kesinlikle tüketmiyoruz. E, sağlıklı besinlerden bol miktarda yemeye çalışıyoruz. Özellikle ana öğünlerimizde et, tavuk, balık, hindi gibi hayvansal protein kaynaklarından, mercimek, nohut, kuru fasulye, barbunya gibi bitkisel protein kaynaklarından bol bol tüketiyoruz. Çünkü kaslarımızın gelişmesi ve kas miktarımızın artması için bizim protein açısından zengin ve yeterli beslenmemiz oldukça önemli. Vücudumuzdaki yağ oranını arttırırken aynı zamanda kas kütlemizi de arttırmalıyız ki çok daha ideal bir forma kavuşabilelim. Evet, bunun için de dikkat etmeniz gereken diğer şey kesinlikle kardiyo ağırlıklı çalışmıyoruz. Tamamen yüksek ağırlıkta kas kütlemizi genişletecek şekilde çalışıyoruz. Evet, siz de eğer kilo almak istiyorsanız ve mide hacminiz çok küçükse, yeterince iştahınız olmuyorsa lütfen yemeklerinizin yanında ayran gibi, çorba gibi gıdalar çok fazla tüketmeyin. Çünkü bu tarz besinler midede hacimsel olarak yer kaplayacağı için daha çabuk doymanıza neden olur ve yeterli kaloriyi alamazsınız. Bu aynı zamanda mevsim salatası için de geçerli. Salata tükettiğinizde midede hacimsel olarak yer kaplayacağından dolayı daha çabuk doygunluk hissi oluşur. Biz zayıflama programlarında mesela özellikle mevsim salatayla ve bir bardak ayranla öğüne başlanılmasını istiyoruz ki midede yer kaplansın, şişkinlik oluşsun, kişi daha az yiyerek daha çabuk doysun. Ama biz kilo almak istediğimiz için kesinlikle bunu yapmıyoruz. Daha çok ilk öğünle başlıyoruz. Etimizin, tavuğumuzun, balığımızın yanında kaloriyi arttırmak adına bulgur pilavı gibi ya da makarna gibi sağlıklı alternatiflere yöneliyoruz. Pilav yaptığınızda sağlıklı bir alternatif olan basmati pirinçten ya da bulgur pilavından ya da kara buğdaydan pilavınızı yapabilirsiniz. Makarna tükettiğinizde ise beyaz undan yapılan makarna yerine kepekli undan yapılan ya da tam tahıllı bir undan yapılan makarna tercih edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde kilo almanıza yardımcı olacaktır.
Kilo almak isteyen kişilerin gün içerisinde yeterli kalori miktarını alması çok önemli. Peki bunu nasıl hesaplayabilirsiniz? Bir diyetisyen eşliğinde bazal metabolizma hızınızı hesaplayabilirsiniz. Bu bazal metabolizma hızınızın üzerine günlük harcadığınız fiziksel aktivite düzeyinizi de eklemeli ve bunun üzerinde kalori almaya çalışmalısınız. Çünkü bunun altında kal- kalırsa eğer günlük aldığınız kalori miktarı maalesef kilo artışı olmayacaktır. Siz de bu süreçte iştahla alakalı çok sorun yaşıyorsanız gıda takviyelerinden de faydalanabilirsiniz. Özellikle omega üç gibi, B on iki gibi iştahın açılmasına yardımcı olan gıda takviyeleri ilk etapta daha rahat kalori alımınıza yardımcı olacaktır. Bu arada gün içerisinde imkanınız oluyorsa iki öğün arasında yapacağınız bir iki saatlik uyku düzeni de yine kilo artışına yardımcı olacaktır. Eğer gün içerisinde böyle bir imkanınız varsa mutlaka, e, uyumaya da özen gösterin. Bugün sizlere kilo almanıza yardımcı gıdalardan bahsettim. Sizin de bu konuyla alakalı bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak bırakabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.